Yüzünüz topluysa ve alt yüzünüz genişse, biraz daha ince ve zarif bir görünüm elde etmek istiyorsanız bunun için uygulanabilecek çeşitli tedavilerimiz mevcut. Eğer dişlerinizi çok sıkıyorsanız ve yüzünüzde kare bir görünüm mevcutsa maseter yani çiğneme kasını inceltmek için maseter botoksu uyguluyoruz. Eğer çene kemiğiniz gerideyse çene ucu dolgusu uygulayarak yüze biraz daha ince ve zarif bir görünüm verebiliyoruz ve gıdı görünümünü azaltıyoruz, kamufle ediyoruz. Alt yüz, gıdı ve yanak bölümü ağır ise ve geniş ise öncelikle mutlaka LIFU fokuslu ultrason uygulaması ile bu hattı inceltiyor ve toparlıyoruz. Yağ oranı fazla ise LIFU'ya ek olarak lipoliz mezoterapisi ile oradaki fazlalığı eritiyoruz ve sıkılaştırıyoruz. İhtiyaç olursa bu işlemlerden sonra çene kontürünü daha keskinleştirmek için jawline dolgusu da ekleyebiliyoruz hastamızın tercihine göre. Burada en önemli nokta tüm bu seçenekleri kişinin ihtiyacına göre planlamak. Siz de benim yüzüme ne gerekiyor diye merak ediyorsanız ön görüşme için sizi kliniğimize bekliyoruz.